Merhabalar, bugün 30 Mart 2021 Salı. MoonStar TV'de Güne Bakış programına hoş geldiniz. Sevgili seyirciler, vatandaşı tedirgin eden bir açıklama. O açıklama Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan geldi. Aslında benzer bir açıklamayı yapmıştı. Yineledi diyebiliriz. Hatta ısrar etti diyebiliriz. Haliyle de acaba vatandaşa bir cisim mi yaklaşıyor sorusunu bir kere daha gündeme getirdi. Neden bahsediyoruz? O da altınınızı, dövizinizi getirin, ekonomiye kazandırın çağrısı. Detaylara bakalım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yineledi bu çağrısını. Vatandaşlarımıza evlerinde tuttukları milli servetimiz olan altınları ve dövizleri finans kuruluşları vasıtasıyla ekonomimize kazandırmaları çağrımı yineliyorum dedi. Bunu daha önce de yapmıştı. Haliyle akıllara şu soru geldi. Acaba vatandaşın dövizine, altınına, parasına, puluna bu anlamda el mi konulacak? Malum ekonomide işler yolunda gitmiyor. Paranın tükendiğini, kasanın boş olduğunu açıkçası herkes biliyor ve Erdoğan'ın bu çağrıyı ısrarla yapması, yani belki bir kere söylemiş olsa bunu bir tavsiye olarak alabilirsiniz. Ciddiye alırsınız, almazsınız ama bunu artık her konuşmasında ısrarlı bir şekilde tekrar edince bu iş tavsiyenin ötesine geçiyor. Belki de bundan bir sonraki aşama, belki de bir zorunluluk, bir mecburiyet. Sonuçta bir gece yarısı kararnamesine bakıyor biliyorsunuz bu işler. Herkes uykudayken Cumhurbaşkanı Erdoğan bir kararname imzalıyor. Uluslararası sözleşmelerden bile çekiliyor Türkiye. Böyle bir şey olur mu? Bunu da herhalde zaman gösterecek. Şimdi Erdoğan yastık altına bu anlamda göz dikince buna tepki mecliste HDP'den geldi. Pervin Buldan ne diyor? Vatandaşın yastığının altında zaten para pul kalmadı. Asıl para sizde, sizin yastıklarınızın altında, siz verin paranızı diyor.
Gençler işsizlikten kırılırken KHK'li doçent çalıştığı inşaatta vinçin altında can verirken, cebinde 1 lirası olmayan öğrenci intihar ederken AKP ve yandaş azınlıkları korkunç bir zenginlik içerisinde yaşamaktadır. AKP'nin bir büro memuru milyoner oluyorsa, ihale zengini oluyorsa tepedekilerin zenginliğini varın siz düşünün değerli arkadaşlar.
Sarayı ve AKP'yi adeta paralel Merkez Bankası yaptılar. Halkın paralarını buralara aktardılar ve yandaşlarına dağıttılar. Dağıtmaya da devam ediyorlar. Halkın yoksullaşmasının en büyük nedeni işte bu iktidarın çürümesidir değerli arkadaşlar. Üstüne üstlük ekmek parasını bulamayan insanlarla alay edercesine yastık altındakileri bankalara getirin diye çağrı yapan AKP Genel Başkanı'dır. Evet, biz de kendisine buradan şu çağrıyı yapıyoruz. Yastığın altında para bulunduran, para tutan, altın tutan sadece AKP'lilerdir. Siz getirin diyoruz. 1000 odalı sarayınızda, başka yerlerde, içeride, dışarıda istiflediğiniz paraları siz getirin. Yandaşlarınız getirsin, vatandaştan isteyeceğinize çalmayın, çırpmayın, yemeyin diyoruz.
Bu Erdoğan'ın çağrısı ne anlama geliyor? Biraz daha devam edelim sevgili seyirciler. Bir ekonomist görüşü paylaşalım. Ekonomist ve gazeteci Cüneyt Akman önemli bir yere vurgu yapmış. Diyor ki, yastık altı dövizinizi, altınınızı ekonomiye kazandırın çağrısı bir kere yapılırsa olumludur. 2, 3 kere yapılırsa o zaman aksi takdirde biz kazandıracağız onları ekonomiye, haberiniz olsun diye anlaşılabilir ki bu da istenenin tersine dolara altına kaçışı hızlandırabilir diyor. Evet, önemli bir vurgu bu. Programı açarken ben de özellikle altını çizmiştim. Hadi diyelim bu bir kere oldu. Hadi bu bir tavsiye. Bunu dikkate alırsınız, almazsınız. Bu vatandaşa kalmış. Ama bu 2-3 kere ısrarlı bir çağrıya dönüşürse bundan sonra neler olacağını kimse tavsiye edemez, tahmin edemez. Haliyle o da kamuoyunu tedirgin eder sevgili seyirciler. Şimdi CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'ndan da bir açıklama var. O da ekonomik krizle alakalı, bakın nereye işaret etti. Zaman zaman iktidar partisi israfı gündeme getiriyor. Ama iktidar partisi kanadında, sarayda ve çevresinde bırakın israfın önlenmesini veya bu anlamda herhangi bir adım atılmasını, tam tersine korkunç harcamalar, lüks ve şatafat devam ediyor. CHP lideri de bugün şöyle konuştu. 50 bin avroluk çantayla gezemezsiniz diyor. Emine Erdoğan'ın kolundaki o çantaya göndermede bulunuyor. Hatırlayın, çok fazla gündeme gelmişti, haber olmuştu. Hatta bir ara bu haberlere erişim yasağı getirilmişti. 50 bin avroluk o çanta. Bu kadar açlık, yoksulluk varken Ahlaklı olan 50 bin avroluk çantayla gezemez. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Kılıçdaroğlu'na katılır mısınız, katılmaz mısınız? Burada iki farklı görüş olabilir. Ama şurası bir gerçek ki altını çizdiği, evet, açlık ve yoksulluk doğru. Bu bir yorum değil. Bu tartışmaya kapalı bir konu. Şu anda ülkede açlık var, yoksulluk var, işsizlik var, ekonomik kriz var mı? Var. Üstelik de Covid vurdu mu? Yani şartları daha da ağırlaştırdı mı? Evet, ağırlaştırdı. Peki bir cumhurbaşkanı eşi 50 bin avroluk bir çanta koluna takarsa bu eleştirilebilir mi? Bu çok rahat bir şekilde eleştirilebilir. Biliyorsunuz yine gece yarısı kararnamesi var. Yani bir sabah uyanıyorsunuz, birilerinin yeri değişmiş. Öyle istiyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Merkez Bankası Başkanı'nı defalarca yerinden aldı, yerine istediği kişiyi getirdi ama bir şekilde tutturamıyor. Bu kez başkan değil ama yardımcısı yerinden oldu. Evet, Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Murat Çetinkaya'nın bu kez başkanların başına gelen geldi. Ne oldu? Görevden alındı. Bunu da en güzel şekilde Leman dergisi, bakın bunu bu şekilde karikatürize etmiş. Aa ne çabuk ya diyor yerinden, o sandalyesinden kaldırılan Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Murat Çetinkaya. Onu tutan bir el, bir kol görüyoruz. Ne diyor? Ben söylemiştim yeni sistemde her şey çok hızlı olacak diye. Evet, 20 ayda sevgili seyirciler 4. kez Merkez Bankası Başkanı değişikliği oldu. Bunu da kayıtlara geçmekte fayda var. Ne oluyor tabii? Kur patlıyor, dolar uçuyor ve devalüasyon oluyor tabii ki. Başkanlık sisteminin hızına yetişilemiyor diyor Leman. O sandalyeden alıp birini oraya oturtturmakla, öbürünü alıp yeniden oraya koymakla bu işler düzeliyor mu? Maalesef düzelmiyor. Doların ateşi yine yükseldi. Resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanlığı kararıyla Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Murat Çetinkaya görevden alındı. Çetinkaya'nın yerine Mustafa Duman atandı. Atama sonrası dolar TL kuru %2,5'tan fazla artarak 8,45'e yükseldi. Anlık 8,37'den de işlem görüyor. Türk lirasının Ağustos 2018'deki değer kaybına benzetilen bu düşüşün sonuçlarından birisi başta gıda olmak üzere birçok üründe fiyat artışları ve tüketicinin alım gücünün biraz, biraz daha düşmesi olacak. İşler demek ki böyle yoluna konulmuyor sevgili seyirciler. Yani tek adamın isteğine göre ülke yönetildiğinde ekonomide bırakın iyileşmeyi, halk fakirleşmeye, adım adım fakirleşmeye Devam ediyor maalesef. Bir isim gündemde: Kürşat Ayvatoğlu, AKP'li bir isim. Bu isim önce lüks bir aracın içerisinde kokain çekerken görüntülendi. Gözaltı işlemleri. Sonra ifadesinde onun uyuşturucu değil pudra şekeri olduğunu söyledi. Sonra serbest bırakıldı. Sonra yanındaki arkadaşları itiraf ettiler. O uyuşturucuydu dediler. Yeniden gözaltına alındı. Onunla ilgili karar var. Gazeteci Alican Uludağ süreci çok yakından takip etti ve bakın gece yarısı bu yeni fotoğraf karesini paylaştı. Önce pudra şekeri dedi, yeniden gözaltına alınınca kokaindi diye itiraf etti. Gecenin sonunda ev hapsi kararıyla tutuklanmaktan kurtuldu. İsterseniz son olaydan yola çıkalım. Mesela Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri eylem yapmış ve kendilerine atanan kayyum rektör Melih Bulu'yu protesto etmişlerdi. Gözaltına alındılar, tutuklandılar, cezaevine atıldılar. Oysa o öğrenciler sadece ve sadece haklarını arıyorlardı. Yine cezaevlerinde binlerce masum insan var ama yaptığı iş kameralara yansıyan, bunu itiraf eden böyle bir isim ki burada sadece belki biz o uyuşturucuyu, kokaini konuşuyoruz ama yaklaşık 7 yıllık süreçte inanılmaz bir zenginleşme var. Mesela kamuoyu bunları da merak ediyor. Mesela savcılar bu olağanüstü zenginleşmeyi soruyor mu, soruşturuyor mu? Sadece mesele uyuşturucu mu? Peki şunu diyorlar mı? Mal varlıklarını şöyle bir dökelim. Bu mal varlıklarına nasıl sahip oldun? O lüks araçlara, o yaşantıya nasıl ulaştın? Hangi maaşla mesela? Ya da sana bir yerden miras mı kaldı? İşte bütün bunlar kamuoyunun merakla beklediği sorular. Ama bu isim, gündemdeki bu isim gecenin sonunda ev hapsi kararıyla serbest bırakıldı. Evet, kamuoyunun sorduğu, merak ettiği soruları CHP sözcüsü Faik Öztrak da sordu. 7 yılda nasıl zenginleştin diye sordu.
Bu ülkede pandemide kapatılan iş yerlerinde çalışan genç müzisyenler açlıktan, parasızlıktan yaşamına kıyarken milyonlarca gencimiz işsiz, geleceksiz anasının babasının eline bakıyor. AK Parti'nin büro çalışanının burnu ultra lüks arabalarda pudra şekerleriyle doluyor. 2014'te Kastamonu Belediyesi'ne kaynakçı kadrosundan giren bu şahıs 7 yılda bu zenginliğe nasıl erişti? Bu lüks arabalar, bu değirmenin suyu nereden geliyor?
Eğer AK Parti Genel Merkezi'nde bir büro elemanı bu kadar kısa sürede bu kadar serveti elde edebiliyorsa, böyle lüks bir yaşamı büro elemanı maaşıyla sağlayabiliyorsa, o zaman büronun asıl sahipleri acaba neler yapıyor? Ve şimdi beylerdeki telaş acaba neyin telaşı? Olayın üstünü kapatmak için profesyonel kalemşörleri tarafından melodram üzerine melodram yazılıyor. Olayı soruşturmakla mükellef İçişleri Bakanı da çıkıyor, konuyu siyasileştirmek isteyenler var diyor. Elbette suçun şahsiliği esastır. Ama nüfus ticaretine konu mekan, siyasi bir mekan ise, birileri kamu gücünü kullanarak servet ediniyorsa bu konu tam da siyasetin konusudur.
Evet, 2014'te kaynakçı, yıl 2021, lüks arabaların sayısı belli değil. İnanılmaz bir zenginleşme sevgili seyirciler. Evet, kaynağını açıklasalar da bilsek. Bakın, ilahiyatçı İhsan Eliaçık çarpıcı bir mesaj paylaşmış. 19 yıllık muhafazakar iktidar hikayesi bir davanın değil bir şahsın ihtiras, benlik ve ego macerasından ibarettir. Bir kesim bu ihtiras, benlik ve egoda kendini görmüştür. İslam adına hiçbir olumlu gelişme yoktur. Tam tersi İslamcılar hırsız olur kanıksandı diyor İhsan Eliaçık. Yoruma açık bir mesaj sevgili seyirciler. Çarpıcı mı? Çarpıcı. İslamcılarla alakalı o son sözü ise, yani İslamcılar hırsız olur kanısı oluştu diyor halkta. Diyorum ya, bu yoruma açık. Böyle düşünenleriniz de vardır. Hayır kardeşim öyle şey olur mu diyenleriniz de vardır. Bunu da sizin takdirlerinize bırakıyoruz. Varsa bu anlamda bir yorumunuz lütfen programın altındaki yorum bölümüne de yazarsanız seviniriz. Şimdi başka bir meseleye geçelim sevgili seyirciler. Ülke haritası kızardı. Kıpkırmızı bir hal aldı. Sebebini de konuşacağız. Koronavirüste, salgında maalesef durum böyle. İstanbul'u da görüyorsunuz. Başkent Ankara'yı görüyorsunuz. Büyük şehirleri görüyorsunuz. Açıkçası haritanın geneli kıpkırmızı. Koronavirüste vaka sayısı 30 bine dayandı. Türkiye'de risk seviyesi neredeyse bütün illerde kırmızıya döndü. 17 çok yüksek il kategorisinde yer alan illerin sayısı 58'e yükseldi. Bakın özellikle bu kısım çok önemli. Riskli illerin sayısı 17 idi. Şu anda 58'e yükseldi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan dün yine bir açıklama yaptı. Önlemlerle alakalı Ramazan ayını kastediyor ve şöyle diyor: bu mübarek ay boyunca ülke genelinde hafta sonları sokağa çıkma sınırlaması uygulayacağız diyor. Tabii bu tepki çekti. Biraz sonra bunu da konuşacağız.
Şimdi Ramazan'da uygulanacak sokağa çıkma yasağı tepki çekti. Niye mi? Biraz sonra farklı yorumlarla da bunu aktaracağız ama şimdi kimse işin şu kısmını sorgulamıyor. Sayın Cumhurbaşkanı, tamam güzel söylüyorsunuz, Ramazan'da işte belirli yine kısıtlamalar olacak, yasaklar olacak ama siz daha düne kadar lebalep dediğiniz tıklım tıklım salonlarda kongreler yaptınız. İl il gezdiniz, insanları o salonlara doldurdunuz. Gezip geçtiğiniz yerlerde harita kırmızıya döndü. O zamana kadar sizlerde herhangi bir sorun yoktu. Partililerin doldurulduğu otobüslerle ilgili sorun yoktu. Kongrelere gelen insanlarla alakalı bir yasak yoktu. O zaman memnundunuz. Hatta diyordunuz ki böylesine bir dönemde bile bu salonları doldurdunuz diyordunuz. Keyif yapıyordunuz. Bundan keyif alıyordunuz ama şimdi koskoca bir ülkenin haritası kırmızıya döndü. Vaka sayıları günlük 30 binlere ulaştı. Kongreler bitti elbette. Yasaklar başladı. Haliyle insanlar bakın buna tepki gösteriyor. Beyoğlu esnafı diye bir sosyal medya hesabı var. Oradaki esnafın, Beyoğlu'ndaki esnafın sesi oluyor. Bakın ne diyor esnaf? Ramazan ayı diyor, ticaret hayatında takvimsel bir dönem değil. Bahsedilen ay Nisan değil, Mayıs değil. Ramazan ayında kapalı demek ideolojik bir yaklaşım. Bu kabul edilemez. Dini dönemlerle, takvimlerle iş yaşamı düzenlenemez, düzenlenmemeli diye tepki gösteriliyor Beyoğlu esnafından. Şimdi daha çarpıcı bir tepkiyle devam edelim. O tepki de bir ekonomistten geldi. Evren Devrim Zelyut. Bakın konuya nasıl yaklaşıyor. Ramazan ayında ülke genelinde hafta sonu sokak kısıtlaması olacakmış. Geç bunu geç. Aşı getirmeden toplayamazsınız durumu. Adım adım çöküş geliyor. AKP'de birazcık stratejik akıl varsa Kanal İstanbul'u rantı bırakır gider Putin'in kapısında yatar kalkar Sputnik V'yi getirir diyor. Aşı getirin diyor ekonomist Evren Devrim Zelyut. Aşı, evet. O kadar önemli bir yere vurgu yapıyor ki sevgili seyirciler. Bir kere kendi koyduğunuz yasaklara kendiniz uymuyorsunuz. Kendiniz uymuyorsunuz. Harita kırmızıya dönüyor. Ülkede aşı sorunu var. O çözülememiş. Vatandaş bekliyor. Avrupa ülkelerinde aşılama hızlı bir şekilde devam ediyor. İngiltere 30 milyonu geçmiş. Nüfusun neredeyse yarısı aşılanmış durumda ve yaza kadar bunun bitirilmesi planlanıyor. Türkiye'de aşı yok. Kimin ne zaman olacağı belli değil. İşte Ramazan ayında hafta sonu sokağa çıkma kısıtlamasıyla iş çözülmeye, süreç idare edilmeye çalışılıyor.
Bu haberle birlikte bugünün güne bakışını noktalıyoruz. Yarın bu ekranlarda Tarık Toros'la Manşet programını seyredebilirsiniz. Perşembe günü yine biz bu ekranlarda olmaya çalışacağız. Yayınların beğenilmesi sevgili seyirciler bizler için çok çok önemli. Bir yorum, bir beğeni bizi çok daha geniş kitlelere ulaştıracaktır. Bunu zaman zaman söylüyorum, affınıza sığınarak söylüyorum. Çünkü desteğiniz olmazsa bizim sesimiz tabii ki geniş kitlelere ulaşmaz. O yüzden bir kere daha çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.